Affedersin, elimden kaydı. Korkutmadım değil mi?
Önemli değil. İyi misin?
İyiyim. Kusura bakma, uyandırdım seni de.
Biraz fazla içmedin mi?
Haklısın.
Bir şey ister misin? Bir kahve yapayım mı sana?
Yoksa zahmet etme.
Zahmet olur mu hiç? Hem bak biraz açılırsın belki. Dur ben hemen yapıp geleyim. Nasıl içersin?
Şekerli.
Seni şu an öldürebilirim. Sana yemin ederim gözümü bile kırpmadan öldürebilirim. Eğer yaşamak istiyorsan Çınar'ı bırakacaksın. Geldiğin o deliğe geri döneceksin, duydun mu? Geldiğin deliğe geri döneceksin. Ha yok, geri dönmem diyorsan her an, her saniye senin ensende olacağım. Varlığımla seni öldüreceğim. Duydun mu? Seçim senin.
Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba. Benim çok midem bulanıyor da kendimi iyi hissetmiyorum. Ne yapabilirim?
Hemen bakalım. Hemşire hanım, hastamızla ilgilenir misiniz? Geçmiş olsun.
Reyhan?
Söyle.
Ne o? Biraz gerginsin galiba sen. Ama benim sana süper haberlerim var Reyhan.
Neymiş?
Şimdi böyle telefonda söyleyemem. Bir yerlerde buluşup konuşmamız lazım hemen.
İyi madem. Her zamanki kafeye gel.
Tamam, görüşürüz orada.
Ayağının üzerine düştüm bakıyorum. Çınar bu haberi duyunca kesin boşar o kızı.
Zaten en başından beri evlenmeleri çok saçmaydı Reyhan, biliyorsun.
Desene muradına ereceksin.
Vallahi Çınar çok sevinecek de sizinkiler ne diyecek bu habere çok merak ediyorum.
<laughs> Ben de.
Neyse, ben gidiyorum.
Nereye?
Bir an önce gidip Çınar'a şu haberi vermek istiyorum artık.
Acaba diyorum herkes akşam yemeğinde masadayken mi patlatsam bombayı?
Olmaz. Bu özel bir durum. Baş başa olmayı tercih ederim. Hadi afiyet olsun, akşam görüşürüz. Çınar! Çınar! Hayatım, Çınar nerede?
Az önce eşiyle birlikte çıktılar.
Çıktılar mı?
Evet efendim.
Peki sağ ol. Çınar?
Efendim Yeşim?
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, dinliyorum.
Ama özel bir konu. Biraz odama gelsene.
Ne söyleyeceksen burada söyle Yeşim, dinliyorum.
Çınar, gerçekten önemli bir durum. Gel hadi.
Peki. Evet Yeşim, seni dinliyorum.
Seni çok özledim Çınar.
Yeşim, biliyorsun ben artık evli bir adamım. Lütfen böyle yapma. Lütfen. Şimdi ne söyleyeceksen söyle, seni dinliyorum.
Söylediklerimi duyunca böyle yapamayacaksın ama. Çınar, ben hamileyim. İçimde senin bebeğini taşıyorum. Düşünsene. Bizim bir bebeğimiz olacak Çınar. Çınar, artık o kızdan boşanabilirsin. Zaten boşuna bir evlilikti bu, biliyorsun.
Ne şimdi bu Yeşim? Beni ikna etmek için yeni bir yöntem mi?
Çınar, ben hamileyim dedim, duymadın galiba.
Ben de yeni oyunum bu mu dedim.
Çınar yapma, niye böyle şeyler söylüyorsun?
Yeşim, bak ikimiz de çocuk değiliz. Bu kadar kolay mı hamile kalmak? Hem de tek gecede.
Tek gece mi? Biz tek gecelik bir ilişki mi yaşadık Çınar? Biz aşk yaşadık. Bunu bu kadar kolay yok sayamazsın herhalde.
Kastettiğim bu değildi. Ama bu kadar kolay mı hamile kalmak? Hem ne yaşandıysa yaşandı ama bitti. Ben artık evli bir adamım. Ama sen bir türlü bunu kabullenmek istemiyorsun Yeşim. Aklıma gelen şeyden hiç hoşlanmıyorum ama sırf elimi kolumu bağlamak için bunu yapıyor olabilir misin?
Sen manyak mısın? Bu bir oyun değil Çınar. Ben yalan söylemiyorum. Bak, ister inan, ister inanma. İçimde senin çocuğunu taşıyorum ben.
Peki nasıl öğrendin bunu? Test mi yaptırdın?
Evet.
İyi hadi göster. Nerede?
Ben soracağını tahmin etmediğim için almadım.
Nerede Yeşim? Göster sonucunu, hadi göreyim.
Çınar. Nereye gidiyoruz?
Doğru söyleyip söylemediğini öğrenmeye.
Çınar, şaka mı bu? Resmen bana yalancı muamelesi yapıyorsun sen. Bırak, gelmiyorum ben.
Sana inanmamı istemiyor musun? Hem doğru söylüyorsan çekinecek bir şeyin yoktur.
Söylediğine çok pişman olacaksın. Ama çok geç olacak.
Neden inmiyorsun?
Ne yaptığının farkında değil misin Çınar? Sana ne kadar kırıldığımı göremiyor musun yani?
Yeşim, ben sadece emin olmak istiyorum, tamam mı?
Tamam değil Çınar. Neden? Niye söylediklerimi yargılıyorsun ki? Lale sana hamileyim dediğinde böyle mi davranmıştın?
Yeter Yeşim. Kendini Lale ile kıyaslamaktan vazgeç, tamam mı? Sen Lale değilsin. Kimse Lale değil. Hiç kimse. Hadi gidelim yaptıralım şu testi.
Bu yaptığını hiç unutmayacağım. Hiç. Ne diyeceksin şimdi? Hamileyim dedi ama inanmadım. Bu yüzden buradayız diyeceksin.
Hayır, sadece test yaptırmak istediğimizi söyleyeceğim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Biz hamilelik testi yaptırmak istiyoruz.
Bu saatte mi? Bakın hastanemizin laboratuvarı geceleri sadece acil testlerini yapıyorlar beyefendi.
Bu da acil bir durum.
Bunun için sabah gelmeniz gerekiyor, üzgünüm.
Duydun herhalde.
Sizi de zor durumda bırakmak istemiyorum ama arkadaşlarla bir konuşsanız belki bir kolaylık sağlarlar.
Peki siz burada biraz bekleyin, ben bir arkadaşlarla konuşayım.
Teşekkür ederim. Belki yaptırabilecekmişiz testi. İstiyorsan şöyle bir otur.
Sana inanamıyorum Çınar.
Beyefendi, testi yapacağız.
Güzel. Tahlil yaptırabilecekmişiz.
Kan tahlili mi istiyorsunuz yoksa idrar tahlili mi?
Hangisi kesin sonuç verecekse olsun.
Eğer gecikme çoksa ikisi de olur. Adetiniz ne kadar gecikmişti hanımefendi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum dedim.
O zaman kan tahlili yaptıralım, daha garantili olur.
Peki tamam. Kan tahlili yapalım hadi.
Buyurun kan alma odasına geçelim. Şöyle, şuradan.
Gel tabii gel. Ben şimdi içeride hemşireyi falan kandırırım çünkü sonuçları değiştiririm değil mi?
Öyle ya da böyle bunu benim için yapıyorsun. O yüzden yanında olmak istiyorum.
Bastın efendim, morarmasın. Geçmiş olsun.
Sonuçlar ne zaman çıkar?
Çok sürmez sanırım.
Dediğim gibi bu çok acil bir durum. Gerekeni yaparsanız memnun olurum.
Halletmeye çalışacağım efendim.
Sağ olun.
Beyefendiye götürün.
Buyurun beyefendi, test sonuçları.
Tamam mı?
Bekle Yeşim.
Neyi Çınar? Gördün işte sonucu.
Bunu konuşmamız gerekiyor.
Neyi konuşacağız Çınar? Buraya getirdin, test yaptırdın, tamam. Sonuçlar elinde zaten. Ha, özür dileyeceksen o başka tabii.
Kırıldığının farkındayım. Kusura bakma ama başka çarem yoktu. Hadi şimdi randevu alalım, gel.
Ne randevusu? Benim kendi doktorum var. Kontroller için başkasına güvenemem.
Kontrol için değil zaten.
Anlamadım, ne için?
Kürtaj.
Ya. Ya bu kadar çok fazla Çınar.
Yeşim, bu çocuğu doğurmanı istemiyorum, tamam mı?
Ne yaptığını sanıyorsun sen Çınar?
Sakin ol.
Olmayacağım.
Bağırma Yeşim, sakin ol.
Beni buraya zorla getirdin, tamam. Ama şimdi istemediğim bir şey için beni zorlayamazsın. Bunu yaptığına inanamıyorum.
Yeşim sakin ol. Bu çocuğu doğurmanı istemiyorum, tamam mı? Bana rağmen doğuracak değilsin ya. Hem başka çaren yok.
Doğuracağım. Asla. Ama asla vazgeçmeyeceğim bundan.
Yeşim. Yeşim bak. Yeşim. Yeşim böyle gitme. Yeşim dur da konuşalım.
Neyi konuşacağız Çınar ha? Neyi? Kendi başına aldığın kararları mı konuşacağız? Sen canın ne istiyorsa yapabilirsin ama ben yokum.
Sakinleşmezsen anlaşamayız Yeşim. Eğer oturup düşünürsen neyin doğru olduğunu sen de göreceksin.
Kime göre, neye göre doğru Çınar? Ben bizim bebeğimizden bahsediyorum. Sen sıradan bir şeymiş gibi davranıyorsun. Bu bebeği doğuracağım ve sen de babası olacaksın. Sen kalbini kaybetmiş olabilirsin ama ben daha kaybetmedim.
Nasıl yapacaksın bunu Yeşim? He? Çocuk doğurmak ne demek biliyor musun? He? Anne olmak ne demek biliyor musun bunları?
Korkuyorsun değil mi? Korkuyorsun, yine kaçacaksın çünkü.
Korkmak mı? Mevzu bahis ben değilim ki Yeşim, sensin. Nasıl büyükün altına girdiğini farkında bile değilsin.
Hiç boşuna uğraşma Çınar. Ben bu bebeği istiyorum.
Neyin uğruna Yeşim? He? Neyin uğruna? Beni böyle mi elde edeceksin? Yapma Yeşim. Kazanamayacağım bir yola girme. Tamam haklısın. Bir boşluktaydım. Tükenmiştim. Beni hayata sen döndürdün. Ama ne yaşandıysa yaşandı. Ve bitti.
Bakalım bebek doğunca da böyle söyleyebilecek misin?
Onu bana karşı kullanamazsın.
Bebek benim bebeğim. Ne istersem onu yaparım.
Yapamazsın Yeşim. Tek başına karar veremezsin. Buna hakkın yok.
Senin içeride yaptığın neydi?
Yeter Yeşim. O bebek dünyaya geldiği anda babası ben olacağım. Ve ben bunu istemiyorum. Tamam mı? Şimdi içeri girip şu lanet randevuyu alalım.
Ben kararımı verdim. Bu bebek doğacak Çınar. Sen de babası olacaksın. Ve üzerine düşeni yapmak zorunda olacaksın. O kızdan boşanacaksın. Hani küçük Lale'nin geleceğini düşünüyordun ya. Şimdi de bizim geleceğimizi düşün bakalım.
İşe yaramayacak Yeşim. Ne yaparsan yap boşanmayacağım. O bebeği tek başına büyütmek zorunda kalacaksın. Yarın sabahki ilk randevuyu istiyorum.